Gel.
Demir Bey müsait miydiniz?
Buyurun Bora Bey.
Biz Merve ile aramızda konuştuk ve şirketten benim ayrılmama karar verdik. Bu da istifa dilekçem. Umarım herkes için hayırlı olur.
Otursanıza, konuşalım biraz.
Oturmamayı tercih ederim Demir Bey.
Bora Bey lütfen. Buyurun. Siz iyi bir çalışansınız. Yeteneklisiniz, sorumluluk sahibisiniz. Yetimhane işlerindeki performansınızdan da gayet memnunum. Şirketler sizin gibi değerli bir elemanı bünyelerine katmak isteyeceklerdir. O yüzden yeni iş görüşmelerinizde beni referans olarak gösterebilirsiniz.
Çok sağ olun Demir Bey. Ayrılırken de olsa düşünceli bir insan olduğunuzu öğrenmiş oldum.
Kararımın size karşı olmadığını biliyorsunuz değil mi? Şirkette belirli bir çalışma biçimi oturtmaya çalışıyorum sadece.
Demir Bey yine performans diyeceksiniz. Konunun bu olmadığı çok belli.
Nedir konu?
Her yönetici yeni gittiği yerde iktidarını kurmak için bazı kaprisler yapar. Siz de sözünüzü dinletebilmek için bazı gereksiz kurallar koydunuz.
Size gereksiz geldiği için mi uymamayı seçtiniz?
Demir Bey, sevdiğim kadının evlenme teklifime evet dediği gün birbirimizden ya da şirketten ayrılmaya zorladınız bizi. Bakmamız gereken aileler olmasına rağmen, sizin kadar kolay iş bulamayacak olmamıza rağmen bizden bunu istediniz siz.
Siz de işi seçtiniz. Sonra beni kandırmaya çalıştınız.
Siz hiç gerçekten aşık oldunuz mu Demir Bey? Umarım bir gün gerçekten aşık olursunuz. Ve umarım sevdiğiniz kadınla sorumluluklarınız arasında kalırsınız. O zaman bu kararınızı hatırlayın lütfen. Belki birazcık vicdanınız sızlar. Gerçi sizin için bu kolay bir tercih olur. Çünkü kalbiniz buz tutmuş sizin.
Ay Burak Bey geldiniz mi? Selin nerede?
Demir odasında mı?
Odasında ama çok sinirli.
Ben dedim Demir Bey sorar diye. Burak ne yapıyorsun? Dur.
Selin iyi mi Burak? Ne olmuş öğrenebildin mi?
Ne yaptın Selin'e?
Sizinle başka bir çalışanı konuşmayacağız Burak Bey. Ama kendinizle ilgili bir kararınız varsa dinlerim.
Sen ne biçim adamsın ya? Ha? Senin derdin ne?
Benim bir derdim yok. Ama anlaşılan sizin dertleriniz bitmemiş. Önce gitmek istedin. Sonra geldim çalışmak istiyorum dedin. Şimdi de bayağı mutsuz görünüyorsun. İstifanı vermek istiyorsan hemen işleme koyarız.
Tabii. Senin de işine gelir değil mi? Ben istifa edeyim de sen de Selin'i rahat rahat taciz et, öyle mi?
Konuşmalarına dikkat et Burak.
Ne yaptın da o kıza düşüp bayıldı?
Bayılma numarası. Ne kadar klasik.
Hastanede kendine geldiğinde beni uyutun diye ortalığı birbirine kattı. Bir sürü sakinleştirici verdiler. Eve götürdüm, hala uyanmak bana iyi gelmiyor diyor. Demir, ne yaptın da o kıza bu hale geldi?
Selin Hanım aşırı tepki vermiş. Size de bu konuda ölçülü davranmanızı tavsiye ederim. Bu şirkete bazı kurallar koydum ve uyguladım. Sizin veya Selin Hanım'ın duygusal tepkilerine de tahammül edecek değilim.
Oturduğun o koltuğu senin sanıyorsun değil mi? Şu masa, bu oda, Artem'im, Artem'in çalışanları. Uyan artık Demir Bey. Oturduğun o koltukta bağlı olduğu şirketler topluluğunun da varisi var senin karşında.
Varis.
Evet, bütün hepsinin sahibi benim. Sen sadece bir işletmecisin. Holdingin en küçük şirketinde %20 ortaklığın var diye çıkarttığın yaygarının 10 katını çıkartırım ben Demir Erendil.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun diyerek benim işlerime karışabileceğini sanmıyorsun umarım.
Bugüne kadar tepemde öyle büyük dertler vardı ki sana kim olduğumu hatırlatma gereği bile duymadım. Ama hazırlıklı olsan iyi edersin. Çünkü bundan sonra karşında kimin olduğunu gayet net anlayacaksın.
Ya ne oluyor Burak, bize de söylesene. Çok kızdı mı Burak Bey?
Demir Bey seni de mi kovdu yoksa?
Ya Selin de açmıyor telefonunu. Nerede o, eve mi gitti?
Selin daha iyi olacak.
Nereye gidiyorsun abi? Bir şey söylesene ya.
Demir Erendil sorununu kökten çözmeye.
Ne demek o? Ay hiçbir şey anlamadım.
Burak! Ya ne demek kökünden çözmek falan? Başımızı yeniden belaya sokmayacaksın değil mi? Bak Esen'den yeni kurtulduk.
Şimdi de Demir'den kurtulacağız. Bugün bu iş bitecek, kesin olarak.
Nasıl?
Bekle ve gör.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.